Oldum değil mi ben?
Oldun Ziya, oldun ama böyle kız avlanmaz. Yani tavlanmaz. Hele bu kız hiç olmaz.
Ben seninle aynı fikirde değilim Tamara. Çünkü Selin bendeki parıltıyı gördü. Ayrıca e, biz çok özel bir aşk gecesi yaşadık.
Bak Ziya, ben son kez söylüyorum sana. Yani...
Tamam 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 uzatmayalım ya. Üf, al, al şu poşetini sen git. Ben de Selin'ciğime gideyim.
Şapşal çocuk. Alsın başına belayı görsün. Böyle olmayacak.
Bu gece bizim gecemiz, bu gece bizim gecemiz. Merhabalar efendim, ben Selin'in sözlüsüyüm.
Doğru mu anladım? Selin'in sözlüsü müsünüz?
Evet, siz kimsiniz?
Ben de babasıyım.
Oo öyle mi efendim? Çok memnun oldum. Ben Ziya, Ziya Tabakçı.
Selin bize sizden hiç bahsetmedi.
Bahsetmedi mi? İhtimalle beraber söyleriz diye düşünmüştür kız.
Gel bakalım evlat.
Çok mersi efendim. Çiçeklerim de geldi zaten.
Düşeş.
Aa!
<laughs> Geçmiş olsun Ziya'cığım.
Ay babacığım gerçekten e, sizi yenmek için e, tebrik ediyorum. Sizi bir tavla kursuna falan katılmam lazım galiba.
Gerek yok Ziya'cığım, ben sana öğretirim yahu. Önümüzde uzun günler var değil mi?
Değil mi babacığım? Değil mi? Öğretirsiniz değil mi?
Yalnız bu böyle olmaz evladım. Biz sonuçta değerlerine bağlı bir aileyiz. İstemeye gelmen lazım ki, değil mi?
Tabii tabii çok haklısınız babacığım. Ee, ben de yarın itibarıyla hemen e, sülalemi toplayıp size geliyoruz ve Allah'ın emri peygamberin kavliyle bu işi...
Hah, bak iyi kızım da lafının üstüne geldi.
Öpeyim anneciğim. E, Ziya ben, Ziya Tabakçı.
Bizim kızın sözlüsü hanım.
Selin'cim. Çiçekler tabii ki sana.
<laughs> Çiçekler. Ee, gel ben seni geçireyim en iyisi ha?
Yo niye, biz güzel oturuyorduk.
Yok yok gel, gel ben seni geçireyim. E artık geç oldu değil mi babacığım? Eve gitmek istersin. Hadi gel, gel ben seni bir geçireyim gel. Geç. Sen, sen ne yaptın sanıyorsun ya?
E, ne yapayım Selin? Ben senin için full karizma bir hale geldim. Takım taklavat kravat.
Bana bak Ziya. Eğer hemen şimdi gitmezsen polis çağırıyorum.
Ama...
Ya evet. Benim gerizekalılığıma geldi. Ama hayatımın hatası haline gelmeyecek, anladın mı? Bir daha karşıma çıkma. Duydun mu beni?
Evet, evet.
Heh.
Gene aynı şey oldu ya.
Gene aynı şey oldu. Efendim Ali abi. Hı? Nerede miyim? Hı. Yerin dibindeyim abi. Nerede olacağım? Dükkana mı? Hı. Yerin dibinden çıkabilsem gelirim abi. Hadi ablacığım geç kaldık. Geç kaldık zaten.
Dur ya düşeceğiz.
Ya yavaş zekasız. Defol git başımdan. Hadi ablacığım geç kaldık. Kız bekliyor. Daha kıyafet alacağız değil mi yani? Ne demişler? İdiot ürür, kervan yürür değil mi?
İnce işlere Ziya. Şşş, Tamara bacı, bu Ziya var ya.
Var işte görüyorum.
Yani kardeşim diye demeyelim ona ama yani senin anlayacağın kendisi düpedüz bir odundur. Yani sana diyorum ki zamanını boşa harcama. Ne demişler? Oduna ne kadar Hint kumaşı giydirirsen giydir, odun yine odundur odun.
Defol git! Defol git buradan. Uyuz oldum ya.
Nereye gidiyor la bu benim adım koca?
Cehennemin! Ben biliyorum nereye gittiğini.
De bakayım.
Hı, senin angut kocan var ya. Hı.
Dursun buraya mı dur?
Kim?
Ee, Dursun Tabakçı. Modelci olarak gelmiş kendi. Az buçuk kocam olur.
Model olarak çalışanlar var ama ismini bilmiyorum.
Ha ben girip bakayım.
Yasaktır, giremezsin.
Ya kardeşim ben mi girip bakacağım? Gerekirse icabına bakacağım.
Yasaktır, giremezsiniz içeri.
Sen şimdi bak giremezsin mi dedi. Ya ben anlatamıyorum ya bir ihtimal sen anlamaysın ama hiç önemli değil. Sen şimdi beni içeri sokacak mısın sokmayacak mısın?
Yasaktır, giremez.
Ben şimdi çıkacağım kızların karşısına. Diyeceğim ki şşt, işte kızlar, işte Dursun, Dursun. Selamun aleyküm kızlar. La ben tüküreyim kaderime. La şerefsiz ya. La bunların neresi çıtır la, bunların hepsi katır kutur. La ben sana... Ee, şimdi şey hanımefendi ben aslında yani ee, ben aslında yani evli bir adamım o bakımdan yani kardeşimin sevgili şerefsiz kardeşimin bir oyununa denk geldim ben aslında yani. Melahat bak açıklayabilirim. Gelme bak bir şey söyleyeceğim sana. Gelme diyelim bak ben aslında burada yani sandığın gibi değil. Ben ben şey için soyundum burada. Burada sanat için soyundum ben. Evet sanat için soyundum. Öyle değil mi kızlar? Ya bir şey söyleseniz öyle bakacağınıza ben yani harbiden sanat için soyundum Melahat. Yoksa benim bir kötü amacım yok yani ben niye burada olabilirim ki? Bir düşün bakayım düşün düşün düşün. Sevdiceğim bak ciğerimin kenarı. Durum vallahi da billahi da bildiğin gibi değil ya.
Konuşma la. Ulan utanmaz ahlaksız. Ulan gözlerimle gördüm lan karıların önünde soyunmuşsun.
Sevdiceğim tamam soyundum ama ne için soyundum? He ne için? Sanat için soyundum ben.
Sen hiç merak etme. Ben soyacağım seni ama sopa için ulan sopa.
Ya sevdiceğim, güzel karımcığım benim. Benim o yaşlı karılarla ne işim olabilir ha? Ne işim olabilir?
Ha, genç karılarla işin olacak ha? Genç karılarla mı olacak işin?
Boğulayım, boğulayım.
Boğul ula, ula ben sevdiceğim deme. Ula ben bundan sonra katilciyim de ula. Ha katilciyim de ula bana. Bir saniye mola veriyorum, ondan sonra kaldığım yerden devam edeceğim, anladın mı?
Anladım. Sevgili can kurtaran eniştem.
Ula şerefsiz, akşam eve gelmeyeceğim mi? Ha burada gül gibi karın dururken.